iki yüz elli gram tereyağı, bir adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı yoğurt, yarım su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, aldığı kadar un, yarım paket kabartma tozu. İç harcı için dört adet elma, bir çay kaşığı tarçın, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı ceviz, üzeri için pudra şekeri. Elmaları orada Serpil Hanım yapabilirsin. Keremcim sen gel malzemeleri bana koy. Hemen yoğurmaya geçelim.
Evet, söyle.
Hadi bakalım.
Söyle ben koyuyorum.
Şunlar benim Kerem. Şunları bana ittirsene tatlım.
Bunlar.
Evet. Hmm. Burada koyabilir aşkım.
Ha, sen beni öldüreceğim.
Heh. Ha, ben vallahi bizde var arkada sepet. Ben koyarım. Biliyorsunuz servis benim işim. Yüksel Bey çok iyi biliyor.
Şey kapatıyor mu kirazları, alabilir miyim orada? Alalım mı? Tamam hocam. Rica ederim. Ben bu kirazlarla gezerim bugün artık Serpil. <laughs> Şey yapayım mı Serpil?
Evet, söyle koyuyorum.
Kanala oda oda böyle dağıtayım mı? <laughs> Serpil.
Yayın sonrası ben seni göndereceğim.
Söyle ben koyayım.
Tamam. Ee, Keremcim yumurta kırabilecek misin?
Kırarım ben.
Tamam. Kırama, kıramazsa şu an ekrandasın Kerem.
Öğrendim.
Buyur. Kır yumurtayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşı ne yapıyordu Nermin?
Kerem hadi.
Arkadaşı bir şey yapıyordu.
Bismillah.
Tamam. İyice orada vurman lazım. Bir tık daha vur. Bir tık daha vur. Vur vur vur. İçeri gel. Parmağının içine sok. Vay. Çok güzel kırdın.
Tabii ki ya.
Hakikaten ha. Koşun içine.
Nereye koydum?
Allah benden güzel kırdı, gördünüz mü? İçine bir tane kaç bir tane kaçırmadı.
Tek elle de kırıyor da çocuğa şu an sen izin vermedin.
Yoğurdu dökelim Salih Bey.
Yoğurdu döküyoruz.
Pudra şekerimizi dökelim. Şöyle sıyıralım ki.
Ziyan olmasın.
Heh, aferin aşkıma.
Bu mu pudra?
O e, vanilya ve kabartma tozu, onları da koyalım.
Koyuyorum.
Hı hı. Kabartma tozunu koyduk. Vanilyamızı koy.
Elinle mi karıştıracaksın?
Hı hı.
Sen bilmiyorsun aslında, ben karıştıracaktım da yani.
Sen onları lavabonun içine götür anneciğim. Ben bilmiyorum ha. Neyi bilmiyorum ben?
Bilmiyorsun. Karıştırmayı.
Sen karıştırmayı bilmiyorsun diyor.
Biraz sonra annen yoğursun aşkım, sen şimdi açarsın. Onların içine şey koyarız.
Elma.
Evet.
Buna böyle güzel bir aparatımız vardı. Az önce patates doğradığımız.
Var var aparatımız şeyde. Arkada bezin üstünde hazır yıkandı.
Şöyle ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Ee, bu kurabiyeyi gerçekten çok seveceksiniz. Özellikle elma severler, evde fazla elması olanlar e, kesinlikle bugün denemeli. Hem de çok artımlı, çok bereketli, sunum olarak da çok şık olacak.
Kerem rica etsem o yağı koyar mısın tavanın içerisine?
Şöyle güzelce
Bu.
Evet, benim spatulamı niye aldın ki?
Spatulamızı ver bakayım.
Ha?
ben yoğurt sıyırmıştım.
Bir şey olmaz değil mi?
Ee, yok.
Yok yok olmaz. O da yağlı ya.
Evet.
Teşekkür ederim bebişim.
Aferin. Orta gözden ateşi yakabilirsin Kerem.
Yayayım mı yoksa?
Sen altını aç.
Ha, ateşi yakayım.
Hı hı.
O yayılsın bebeğim.
Biraz fazla açacaksın.
Korkma korkma.
Serpil'e doğru çevirip. Heh. Tamam anne. Olmadı oğlum.
Tamam aşkım.
Heh.
Heh, bırak öyle bebeğim sen şimdi olacak.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Yesin anası.
Hepimiz inşallah.
Ee Keremcim anlat.
Şimdi.
Ne anlatayım?
Yarım kalmıştı. Annen nasıl bir kadın?
Güzel.
Zor bir kadın mı?
Zor.
Zor. Ne zorluğu mu gördün?
Mükemmeliyetçi baştan.
Evet evet.
Haksızlık etme diyor bak.
Kim?
Toprağım.
Aha.
Toprağım. Zor bir kadın mıyım?
Eh biraz.
Eve gideceğiz buradan çıkıp biliyorsun.
Ama bir sor çocuk neden eh diyor sana.
E.
Ne neden soracağım? Her istedikleri önünde, yemedikleri arkasında, ondan herhalde.
Neden söyle? Hayır. Onun için mükemmeliyetçi bir kadınsın, onun için zorlanıyor çocuk.
Evet.
Anlat bakayım. Hı. Neden ne?
Her şey en iyisi olsun.
Evet.
Bak ben
Oo.
Anlat anlat.
anlıyorum.
<laughs> Anlat anlat Kerem, kızmayacağım.
Anla artık yani. Ben bilmiyorum.
<laughs> Daha da söylemiyor çocuk.
Kızmayacağım, anlat Kerem.
Bilmiyorum. Bak ben yaydım bunu da mesela.
İzleyiciler senden dinlemek istiyor anneni.
Ne dinlemek istiyor benden?
Beni. Şarkı söyleyebilir misin bize?
<laughs> Ben mi?
<laughs> Kerem.
Ben Fenerbahçe marşı söyleyeyim.
Söyle.
<laughs>
Hadi.
Yok vallahi.
Ben söylerim seninle kim bu marşı sen söylersen.
Ha?
Sen söylersen marşı ben de sana destek olurum.
<laughs> Söyleyemem. Sen
Ama
Bak bu arada bir şey söyleyeyim.
söyleyin.
bir daha milyonların önünde bu fırsatı yakalayamazsın bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Yüksel Bey de şey, e, bizimle aynı takımı tutuyor. Şimdi yukarıdan bir verir sesi.
Vay vay vay.
Olmadı müzik mi? <laughs> Nermin.
Bak.
Yanacak o. Hadi koyun içine.
Çıkartayım mı?
Yanmaz yanmaz.
Azaltayım mı ateşini?
Tabii tabii elmaları koyun.
Azaltma annem, geldim yetiştim ben seni hiç zor durumda bırakır mıyım? Bak.
Evet.
Oh maşallah.
Kral ya.
Heh.
Evet.
Da dağıtıyorum.
Hamurumuzu güzelce yoğurduk.
Ha?
Hamurun içerisindeki tereyağı e,
Karıştır bebeğim.
Bununla karışır mı ki?
yavaş yavaş eridiği için biz de unu yavaş yavaş vermeye devam ediyoruz.
Bu mu? Bunu Yiyeyim.
Kıvamını belirledikçe un alacak kıymetlilerim.
Yiyemem şu an.
Yatsın be.
Yok be.
Kerem de elmalı harcımızı yapıyor. Tereyağını aldı tavanın içerisine. Elmaları Serpil ablası rendeledi.
Azıcık yeseydin ne olur ki?
Yağ az gelmedi mi bir tık?
Yok. Gelmez. Gelmez mi?
Serpil, Kerem abla diyor ya sana, kızmıyorsun ama.
Ben onun teyzesiyim bir kere.
Hadi.
Teyze.
Kurban olsun teyzesi. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Ha söyle.
Erkek, benim de iki tane oluşum var. Öyle çok anlaşırım ve severim ki.
Bir aparat
Bu ne?
Galiba dillerini anlıyorum.
alayım, kesme aparatı.
Tarçın.
Tarçın.
Evet,
Evet bebeğim.
Tarçın kazan, kazan dibi de gider.
hamurumuz şu an muhteşem. Çok da güzel hazırladık.
Evet.
Anne sen bana eskiden hep kazan dibim diyordun.
Çünkü ben kazandibiyi çok severim bir de.
En küçüksün ya.
Biliyor musun Serpil?
Ay korktum acaba bir şey duydum.
Ah.
Küçükken de çok severdim kazandibi.
Ben de severim ama sana bence kazandığı şey.
Bununla karıştırılmıyor ya.
Ver annem ben karıştırayım.
Çalışıyorum da.
Bak böyle yapacaksın aşkım. Bak böyle yapacaksın.
Nasıl yapacağım? Ha tamam ver.
Ama tavanın sapını tutacağız çocuğum şöyle.
Bak böyle yapacaksın.
Evet evet.
Gel.
Tamam mı? Bak buradan geleceksin böyle.
Ama diğer elime gelir o.
Sola, solak ya Kerem.
Sen annenden. Ha, şu, aa.
<laughs> Çocuğum solak.
Şu an şaşkınım devam ediyor. Sen bana ver istersen bebişim.
<laughs>
Sen şimdi annenle hamur aç.
Benim çocuklarım da Kerem bir de Melike solak.
Ah annem.
Serpil.
Solak oldu. Olsun. Zeki çocuklar.
Ama sağ elimle yiyorum.
At çöpü oğlum.
Ben keseyim mi?
Yok oğlum.
Sen yuvarla bence.
Hı.
Tamam ver.
Biraz unlayıp yuvarlaman lazım ama yapışan bir hamuru var.
Kendi elimle yapsam.
Tamam, kendi elinle yap zaten.
Ya, yuvarlıyorum.
Hı hı.
Bu olmadı.
Hı hı.
Siz solakların
Evet.
Hı.
hep görsel hafızasının şey olduğu söylenir, yüksek. Var mı öyle bir şey?
<laughs> Yok.
<laughs> Şey değil, hani böyle hep elinizin altında kalıyor ya yazdıklarınız.
Hı.
Unutmamak için hep şey yaparlarmış, hafızalarını zorlarlarmış. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Kız, ben de solak olacaktım da annem kıyameti kopardı.
Olsun, Handancığım biliyormuş, bir şey yapmış.
Nasıl? Kıyamet kopar.
Kızdı.
Bak oldu mu?
Şey salak, pardon. Salak olunca kadın rahatladı. Evet.
Oldu sanki.
Sen de yaptın mı çocuklara peki?
Hiçbir şey yapmadım. Ne? Bana ne? O da Allah'tan bir şey yani.
Şurası boşluk kaldı.
Hayatta şey yapmam ki.
Bu kadar büyük fazla olmadı mı?
Solak olmak bir suç değil ki.
Fazla büyük.
Yok aşkım, olmadı.
Sen bilirsin Nermin Hanım.
Evet, güzelce yuvarlıyoruz. Bezelerimizi hazırlayıp hemen şekillendirmeye geçeceğiz. Serpil, artık onun da altını kapatalım bence.
Evet evet, kapatıyorum.
Çok karartmayalım.
İyi mi?
Tarçın iyi mi sence?
Gayet iyi.
Biraz daha eklemeli miydim?
Çünkü ben yaptım.
Un alabilirsin. Yo, tarçın da iyi.
Ben mi?
Değil mi? Hı hı.
Döküyorum biraz böyle.
En son üzerinde pudra şekeri kullanacağız ve elmalı kurabiye hazırlarken kıymetli izleyicilerim, e, mutlaka pudra şeker e, kısmını tam yiyeceğiniz zaman dökün. Önceden döktüğünüzde kurabiye böyle kıyır kıyırken yumuşacık oluyor maalesef. Pudra şekerini son aşamada, tam yemek zamanında e, kullanmanızı öneririm.
Bebeğim buna böyle dikkat et, koluna değme sakın.
Pudra şekeri dökmeden saklama kutusuna kaldırıp uzun sürede saklayabilirsiniz. Yine tam yeme aşamasında pudra şekerini dökebilirsiniz. Bunu da bilgisini vermiş olalım.
Hamur bayağı yumuşak.
Tabii oldu.
Oldu mu bu?
Biz seninle sufle yapmıştık en son sosyal medyaya.
Hı hı.
Çok sevilmişti, hatırlıyor musun?
Unlu kurabiye de yapmıştık.
Ha, unlu kurabiye de yapmıştık.
En sevdiğim şey.
Unlu kurabiye mi?
Ha. Yapalım bir ara. Olmuş mu?
Serpil ablan geçen yaptı, hep yayıldı.
Kerem benimle hiç alakası yok çocuğun.
Hepsini yaydı Serpil abla.
Hiç benimle alakası yok.
Sen bunu yapamamışsın.
Ben mi yapamamışım?
Heh.
Hı.
<laughs>
Tamam. <laughs> Yapamamışım. Serpil çok hoşuna gitti bakıyorum.
Hasan tam bana yapamadı deyince üstüne.
Kaka attı Serpil.
Yalnız
Hayırdır Serpil?
böyle bir anneye de bunu söylemek <laughs> az bir komik de oldu yani.
Serpil ya. Bakmayın efendim, biz böyleyiz işte. Tatlı tatlı atışmayı severiz.
Ben bunu yapamadım.
Niye ki?
Ya ben de değilmiş demek ki problem sendeymiş çocuğum.
Yo sen de yapamadın.
Yo teyzeciğim yok, koy teyzem, koy koy. Hı.
Bak.
Al annem sen şimdi şunu avucunun içine aç, avucunu, parmaklarını aç.
Çok unlamış olmaz öyle canım.
Dur ben size yardım edeceğim. Dur annem koy. Hı hı. Aç avucunu, yuvarla.
Hı hı.
Hafif hamura değdir. Heh.
Aha oldu.
Heh.
Futbolcu olmak isteyen adama yaptırdığınız işe bak diyor Yüksel.
Kimse görmeden.
Her şeyi öğrenecek. Aç mı kalsın çocuğum? Yarın öbür gün.
Aç mı kalayım ben?
<laughs> Aç mı kalayım ben?
Öleyim mi ben?
Evet bakın şöyle aparatımız var. Az önce bununla patates doğramıştık. İşlevi yüksek bir aparat. Bir milyoncularda satılıyor. Şöyle. Bunu da ben evden getirdiydim değil mi Serpil maşallah? Hiç aldığı şeyi de geri vermiyor da evde ben arıyorum geçen yapacağım yok.
Ver onları ben alayım. Pişmaniyeye benzemedi mi?
He he. Bayılıyorsunuz pişmaniyeye. Gecenin bir yarısı bana pişmaniye arattırıyorlar.
Ben değilim, abim arattırıyor.
Hele Ömer'in canı çekmeyi görsün Serpil tatlı. Yok böyle bir şey.
Ama ne yapsın?
Yiyeceğim de yiyeceğim.
<laughs> Diyeceğim diyeceğim. Çok koydum galiba.
Yemezse ölecek sanki.
Ama canı çekiyor çocuğun. Anne de nasıl annesi de bulur biliyor.
Ee, dayansın sabaha.
Heh, doğru söylüyor.
Oğlum, annem eve gideceksin.
Ee, ne yapacak?
Dikkatli konuş.
O okulda.
Bana ne, izlemiyor ki.
Duyar bak, yerin kulağı var çocuğum, yapma anne.
Evet bakın o kadar güzel oluyor ki görüntü itibariyle.
Anne senin en gıcık olduğun hareket.
Ne?
<laughs> Omuz silmek.
Omzunu sik.
<laughs>
<laughs> Bak.
Onu mu yaptı? <laughs>
Evet şu an onu yapıyor.
Hemen pişiyor bu. on beş yirmi dakikada hazır.
Kurabiyeler uzun sürmez.
Serpil otuz dakikamız var.
Ha canım.
Hadi diğer tarife geçelim.
Kalıbımız tek diye sana çok yaklaşamıyorum.
Muzlu omlet yapalım.
Sonra.
Şimdi salata mı yapacağız?
Bunu bitirelim.
Çok koydum üstlerine. Elim de bonkör anam.
Ben şey yapmasam öyle yapmasam olur mu?
Olmaz.
Şey yapabiliriz yarım ay şeklinde. İki şekil gösterelim. Bu aparatı olmayanlar da öyle yapsın.
Hı. Gel ben sana koyayım. Şöyle. Hı, nasıl bir cümle? Peçete versene anne. <laughs>
<laughs> Evet, şöyle <laughs> güzelce kapatıyoruz.
Hı.
Bu e, böyle bal peteği gibi oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Arıların böyle bal yaptığı yer var ya.
Buna takılıyor.
Bir de bunlar hafiften şimdi böyle lezzetinden de çatlıyorlar pişerken. Kıskanç elti gibi.
Kıskanç cildi.
Öyle var ya kıskanç elti muhabbeti. Sen biliyor musun Kerem?
Hı hı, bilmez miyim?
Ha bilmez miyim diyor bir de.
Bak uzunlamasına da farklı oldu. Hı. Evet. Bunu böyle mi yaptık?
E ama benim apar aparatım yok.
İçli köfte gibi oldu.
Tamam. Güzel oldu ama.
İçli köfte gibi yaptın.
Serpil ablan yapar. Hadi. Direkt dolduralım. Yuvarlak da yapabiliriz.
Yuvarlak yapsana.
Öyle mi?
Yarım ay şeklinde de yapılır. Ama en güzel bu şekil bence.
Ama uğraştırıcı.
Şey gibi.
E yani evde boş vakit varsa yapılır yani de.
Burada olma.
Burada canlı yayında biraz hızlı ilerlememiz gerekiyor Salih'ciğim.
Vay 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 vay. Güzel yapıyor.
Çok mu güzel yaptı, beğendin mi?
Senden daha güzel yapıyor.
Bak gördün mü Serpil?
O şimdi teyzesine jest yapıyor.
Gördün mü benim oğlumu?
Kibar çocuğum benim.
Koyayım bunu.
Dur.
Tersinden koyacağız, annen koysun. Uzanacak ya.
Açılır mı açılır maazallah.
Evet.
Evet. Açılınca zaten
Diğer tarif ha, salatamız var.
yükseğin dilinden kurtulamayız.
Ben getireyim salatayı size.
Dur oğlum şunu bitirelim de.
Hı hı.
Bundan bir tane daha yok değil mi bizim?
Yok bebeğim. Ay. Yetişemedim. Boyum kısa kaldı.
Nasıl ya?
Elmamız da hiç kararmadı.
Evet şey kırmızı elmayı değil herhalde ondan baksana. Bir de tarçın koydum ha.
Çok güzel gözüktü.
Bir çay kaşığı da tarçın koydum.
Evet. Kıyır kıyır, çok lezzetli ve pratik bir tarif gerçekten. Şipşak yapabileceğiniz. Evde vaktiniz varsa fazla fazla yapın. Buzluğa da atın, buzlukta da sonra çıkartıp tüketebilirsiniz. Hafif fırına verin. Şimdi buzlukta e, nasıl saklıyorsunuz diye soruyorsunuz bu poğaçaları, kurabiyeleri.
Vallahi.
Hemen onu söyleyeyim. E, normal piştikten sonra buzdolabı poşetlerin içerisine koyuyorsunuz. Çıkardığınızda da direkt yine fırının içerisine atıyorsunuz. İnanılmaz güzel oluyor. Birazcık fırında kurutuyorsunuz. Sonrasında servis edebiliyorsunuz. Bakın ne kadar güzel oldu, görüyor musunuz?
Evet vakit olsa var ya onun şekli çok güzel oldu.
Vallahi muhteşem. Hiçbir şey yapmıyoruz bak. Aparatımızın üstüne koyuyoruz şöyle. Elinizde şeklini alıyor. Orta kısmına geliyorum. Şöyle iç harcımı koyup buradan bunu alıp şurada kapatıyorum.
Vallahi güzel yapıyor.
Beğendi mi? Şöyle kapattık.
Benim şeyimden geçti.
Geçti mi?
Geçtin Nermin rahat.
Evet. Şöyle bir görüntüsü oluyor. Çok da güzel gözüküyor ekranda.
Sen de geçtin Serpil teyze.
Yerim seni ben.
Serpil teyze.
Ama ben şu Kerem'in teyzesiyim Nermin yani.
Abla mı diyeyim teyze mi diyeyim?
Ben teyze demeni isterim.
Tabii.
Tamam teyze diyeyim.
Benim kız kardeşim yok. Serpil ablanın olsun. Bir de Kübra Hanım. Kız kardeşim ya.
Ha.
Hı hı.
Sen tanımazsın.
Şöyle.
Hı.
Evet.
Nereye sığdıracaksınız onu?
<laughs> Bakar mısınız ya?
Maşallah.
Ne kadar güzel.
Tırtıla benzedi.
Evet, sana tırtıl yaptım.
Petek.
Evet, buraya koyalım. Evet, onu da oraya koyalım. Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere bütün kurabiyelerimizi hazırladık. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika içerisinde pişecekler.
Açayım mı?
Ee, bir bez şuradan versene.
Ne yapacaksın hayatım onu şey mi?
Şunu çekelim hemen.
Dur, onu şey bulamaz şimdi. Al aşkım. Dur bir dakika.
Onu alalım Serpil Hanımcığım. Dışarıya koyalım. Kerem bir çekil oradan oğlum. Heh. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Orta rafa koyduk. iki yüz dereceye getirdik ve kapatıyoruz. O pudra şekerini tuzlar biliyor musun? Şimdi şu an aklıma geldi, tamam. <laughs> Doğru.
Tamam, jüri adaletli olmalı bir kere Keremciğim.
Jüri adaletli ol, adaletli. Şu an oldu mu? Bu mu eksikti?
Çocuğun tuzu eksikmiş <laughs> Nermin.
<laughs> Çocuğun tuzu eksik.
Oldu şimdi.
He.
Oldu mu? O iç harcı.
Çocuğa tabii tuzsuz verdik.
<laughs> Geldim.
Böyle.
Efendim.
Sanırsam biberler felaket acı.
Çok güzel gözüküyor Serpil.
Salata pırıl pırıl yemin ederim.
Şey, bal alayım Serpil'im.
Yiyeceğim vallahi salatayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.